Değerli basın mensupları, ülkemiz kötü yönetimin neticesinde birbirinden çok uzak cephelerde çatışma içine çekilmiş durumdadır. İdlib'de hava desteğinden mahrum olan büyük sayıda askerimiz dar bir alanda konuşlanmıştır. Bu konuşlanma, Suriyeli sığınmacıların Türkiye'ye girmesini engellemek amacıyla yapılmak ile yetinilirse doğru. Ancak Suriye ordusunu İdlib dışına atacak bir askeri harekat için kullanılmaya kalkılacak olursa büyük bir askeri ve siyasi hata olacaktır. Değerli basın mensupları, Türk ordusu Türkiye'den iki bin kilometre uzaklıkta Libya'da da bir Arap iç savaşına müdahil hale gelmiştir ve halen çatışmaların içindedir. Milli İstihbarat Teşkilatı mensubu iki istihbaratçımız Okan Altınay, emekli bir albay ve Sinan Caferler, Libya'da limanda bombalanmaya çalışılan bir geminin yanındaki deponun vurularak patlaması sırasında şehit olmuşlardır. Böylece ön cephede çarpışarak şehit olan MİT mensupları arasına katılmıştır, katılmışlardır. Allah rahmet eylesin. Saray rejiminin izlediği hatalı politikaların bedelini sahada çarpışan askerlerimiz ve istihbaratçılarımız ödemeye devam etmektedir. Değerli basın mensupları, analar ağlamasın diyerek P K K terörüne karşı verilen ve vatan topraklarının bütünlüğünü, Türk milletinin birliğini savunma mücadelesinde şehit verilmesini adeta eleştiren bir siyasi iktidarın on altı Türk askerinin Suriye'de H T Ş mevzilerini savunmak için Libya'daki istihbaratçımızın Müslüman kardeşleri savunmak için şehit olmasını şehitler tepesi boş kalmayacak inşallah diyerek izah etmesini anlaşılması da mümkün değildir. İzah edilemeyen sadece bu değildir. Erdoğan'ın şehitlerden bahsederken birkaç şehit ifadesiyle şehitleri adeta değersizleştirmesi, önemsizleştirmesi de izah edilebilir değildir. Şehitlerimiz milli tarihimizin parçaları, ailelerinin, annelerinin, babalarının, çocuklarının bir taneleridir. Milli bir saygıyı hak etmektedirler. Değerli basın mensupları, izah edilemeyen üçüncü husus, Libya'da verilen şehitlerin Türk kamuoyundan gizlenmesidir. Kuzey Irak'ta şehit düşen MİT mensuplarının cenazelerine devlet iki müsteşarıyla katılmıştı. Şimdi neden gizliyorsunuz? Libya'daki iç savaşa katılmamızın Türk halkı tarafından kabul edilmediğini görerek, şehit haberlerinin gelmesine halkın tepki vereceğini düşünerek mi şehit haberlerini gizliyorsunuz? Bu haberleri gündeme taşıyan Yeni Çağ Gazetesi'nden iki gazeteci arkadaşımızın Murat Ağırel ve Batuhan Çolak'ın sosyal medya hesaplarını ele geçirtiyorsunuz. Yaptığınız hiçbir şeyin makul izahı yok.